Herkese merhabalar. Kış hazırlıklarına devam ediyoruz. Bugün de böyle kapya biberli domates sosu hazırladım. Efsane bir sos oldu. Rengini de görüyorsunuz. Muhteşem kırmızı rengiyle, efsane tadıyla domates sosumuz hazır. Domates sosumuzun hemen hazırlanışına geçelim. Çok basit bir şekilde hazırlayacağız. Sizi hiç uğraştırmadan çok pratik bir şekilde hazırlayacağız. Burada altı kilo domatesim var. Domatesimi güzelce yıkadım ben. Ee, hiç kabuğunu falan soymanıza gerek yok. Bunu direkt böyle hazırlayacağız. Şöyle uç kısımlarını kesiyorum ve çürük çarık falan varsa onları da kesip, e, gelişi güzel kesip, e, tenceremin içerisine alıyorum. Böyle küçüklü büyüklü hiç fark etmiyor. Boyutlarına hiç takılmıyorsunuz. Kesebildiğiniz kadar kesiyorsunuz. Hatta e, domatesi böyle üç dört parçaya da bölebilirsiniz direkt. Çok küçük yapmanıza da gerek yok. E, zaten bunu sosumu blenderdan geçireceğim için hiç büyüklüğü küçüklüğü önemli değil. Sadece domatesinizi yıkayıp doğruyorsunuz. Kabuğunu falan da soymanıza hiç gerek kalmıyor. Ee, bu arada en başta dediğim gibi altı kilo domatesden hazırladım. Malzemelerimi ona göre söyleyeceğim. Daha fazla yapmak istiyorsanız malzemelerinizi ona göre arttırabilirsiniz. Ben böyle tüm domateslerimi doğrayıp geldim. Tencerem küçük geldiği için değiştirdim. Başka bir tencereye aldım. Domatesler bitti. Şimdi sıra kapya biberlerde. iki kilo da kapya biberim var. Şöyle kırmızı etli gayet güzel e, biberlerim. Acı değil bu arada, tatlı biber kullanıyorum. E, acı seviyorsanız biberlerinizi acı kullanabilirsiniz. Ben tatlı kullanacağım. Biberlerimin de sap kısmını, çekirdek kısmını çıkartıyorum. Şöyle ortadan ikiye ayıracağım. İçini güzelce temizleyeyim. Böyle çekirdek yuvalarını falan çıkartıyorum. Domateslerin üzerine bırakıyorum. Onları da gelişigüzel birkaç parçaya bölüp domateslere ekleyeceğiz. Küçük küçük doğramanıza gerek yok. Bu arada bu sosu her şeyde kullanabilirsiniz. Ee, domatesli pilav yapmak istediğinizde kullanabilirsiniz. Makarnalarınıza sos olarak kullanabilirsiniz. Pizzalarınıza sos olarak kullanabilirsiniz. Ee, et sote falan yaptığınızda kullanabilirsiniz. Yani normalde domatesi e, neyin içine katıyorsanız, böyle domates püresi e, kullanıyorsanız bu sosu da aynı şekilde kullanabilirsiniz. Böyle ekstra e, biber eklediğimiz için daha kırmızı ve daha lezzetli, böyle hem domates tadı hem biber tadı gelecek. Daha lezzetli bir hale geliyor. Yani istediğiniz her yerde bu sosu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şöyle birkaç tane biberimi temizledim. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Şunu da temizleyip e, kesim aşamasına geçeceğiz.
Şimdi şöyle birkaç tanesini kesip göstereyim. Gerisine devam edeceğim. Video çok fazla uzamasın diye hepsini göstermiyorum. Zaten gerek de yok. Bu şekilde olacak hepsi. Şöyle biberlerimi iki parçaya ayırıyorum ve kesiyorum. Büyüklüğüne göre artık nasıl istiyorsanız. Çok fazla büyüklü küçüklü böyle hepsinin eşit olmasına hiç gerek yok. Zaten püre olacak bu. Böyle doğrayacağım ve e, tenceremi ocağın üstüne alacağım. Tencerem de bayağı böyle doldu. Taşacak gibi görünüyor ama merak etmeyin taşmıyor. Çünkü kaynadığında inecek, yani azalacaktır. Bu arada videomu eğer buraya kadar izlediyseniz yorumlar kısmına bir kalp veya herhangi bir emoji bırakabilirsiniz. Sosla ilgili düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa, merak ettiğiniz herhangi bir soru varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu arada tenceremi ocağın üstüne aldım ve kaynamaya başladı. İlk önce kapağını kapatmıyorum çünkü bayağı doluydu. Böyle biraz inmesini bekledim. Domatesler zaten kaynamaya başladığında, ısınmaya başladığında eziliyor. Ee, azalıyor yani dibe doğru çöküyor. Şimdi iki tatlı kaşığı tuz ekledim. Kaya tuzu. Güzelce bir karıştıralım. Alt üst edelim. Şöyle biberler de alt tarafa geçsin ki e, hep beraber güzelce kaynayıp yumuşasınlar. E, burada kaynatma süresini tamamen e, domatese göre ayarlıyoruz. Kapağını kapatıyorsunuz. Domateslerimiz ve biberlerimiz iyice yumuşayıncaya kadar pişiriyorsunuz. Ara ara kontrol edin. İyice yumuşadığında bu şekilde blenderımızı alıyoruz. Ocağın üstündeyken böyle hepsini püre haline getiriyorsunuz. Ocağın altını kapatmanıza falan gerek yok. Direkt böyle e, domateslerimizi ve biberlerimizi iyice püre haline gelinceye kadar blenderdan geçireceğiz. Bu işlem böyle iki üç dakika sürebilir, beş dakika sürebilir, artık robotunuzun e, gücüne göre değişiyor. Tamamen püre olacak. Mutlaka püre olması gerekiyor. Bu arada ekstra baharat falan e, istiyorsanız bu aşamadan sonra ekleyebilirsiniz. Ben baharat falan eklemeyeceğim. E, sadece tuz kullandım. Ekstra baharata gerek yok çünkü e, kullandığımda yapacağım yemeğe göre zaten yemeğe baharat ekliyorum. Onun için e, böyle sosumu hazırlarken baharat eklemiyorum ama siz isterseniz ekleyebilirsiniz. Yani kimyon olur, pul biber olur, e, kekik olur, istediğinizi kullanabilirsiniz ya da başka baharatlar, sevdiğiniz baharatlar olabilir.
Sosumuzun artık böyle şeklini görebiliyorsunuz. Tamamen böyle püre olmaya e, yaklaştı. Güzel güzel kıvamını alıyor, görüyorsunuz. İyice böyle ben böyle tam ezilsin, böyle ipek gibi bir dokusu olsun istiyorum. Ee, onun için tekrar robottan geçireceğim ben. Şöyle bir karıştırıp bakacağız. Şöyle biraz iri taneler var. Biraz böyle taneli kalmış. Ee, tekrar ben robottan geçireceğim ve ocağın altını kapatıp ocaktan alacağım. Daha fazla kaynatmanıza gerek yok. Kıvamı zaten çok güzel. Çok sulu falan da değil. Gayet güzel. Şimdi ben bunu tekrar robottan geçirip öyle geliyorum. Ee, siz istediğiniz kıvama gelinceye kadar robottan geçirin ve ocaktan alın. Bu şekilde kıvamı bence daha güzel oldu. Şimdi hazırladığım konservelerimi dökeceğim. Konservelerimi güzelce yıkadım. Hazırladım, kuruladım. Şu an içine boşaltıyorum. Bu arada ben bir kiloluk konserveler, yani kavanoz kullanacağım. Küçükleri bittiği için evde sadece bir kiloluk kalmıştı, onu kullanacağım. Küçük kavanozlara da ekleyebilirsiniz. Direkt böyle yemeğinizin ölçüsü kadar kullanırsınız. Ya da böyle büyük kavanozda kullanacaksanız benim gibi kullanabildiğinizi alıp gerisini kapağını kapatıp buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor. Bozulmuyor yani. İlle de böyle küçük kavanoz kullanmanıza gerek yok yani. Şöyle büyüklerine dolduruyorsunuz. E, yemeğinizi yaptığınızda size lazım olanı alıp gerisini dolapta muhafaza edebiliyorsunuz. Kavanozlarımı dolduruyorum ve hemen e, kaynar suda kaynattığım, şöyle beklettiğim kapaklarımı hemen kapatıyorum. Zaten sosumuz sıcak, kaynar kaynar. E, kapaklarımızı da kaynattık. Kaynar sudan alıp direkt hemen kapatıyorsunuz. Bu şekilde iyice vakumlanmış oluyor. Hava almadan, e, bozulmadan böyle aylarca hatta yıllarca saklayabileceksiniz sosunuzu. Yeter ki hava almasın, çünkü hava aldığında maalesef ki bozuluyor. Onun için kapak kapama kısmına mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. İyice soğuduktan sonra serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Sosumu görüyorsunuz, güzelliğini, rengini, muhteşem bir sos oldu. Eğer daha önce denemediyseniz kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada verdiğim ölçülerle altı tane bir kiloluk kavanoz elde etmiş oldum. Daha küçüklerine eklerseniz tabii ki daha fazla olacaktır. Şimdilik benden bu kadar.